Evet arkadaşlar, bugün yeni bir çift aldım. Hatta bir maviş vardı. Yanına mavişin yanına dişi aldım. Bakın yeşil. Gördüğünüz gibi. Jumbo kırığı. Maviş ise Çekoslovak. Yem suyunu daha yeni değiştirdim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bir eşim vardı. Bir çiftim vardı. Bunlar sanki eş tutmayacak gibi ama bakalım, iyi anlaşıyorlar aslında ama arkadaşlar erkek tüye girmeye yakın. Dişi ise erkeği çok beğenmiyor. Sularını yeni değiştirdim. Sularına bal kattım. Bunların sularına az bir şey bal kattım arkadaşlar. Çay kaşığı kadar bal kattım. Çay kaşığının ucu kadar bal kattım. Kızıştırmak için. Erkek kızışmadı. O kadın elinde tohum ve kızıştırıcı vermem rağmen konuşamadım ama. Neyse. Bakalım dış kontrollerine. Bunların dışkısında bir şey yok. Bunlarınkine bakalım. Bunlarda hiçbir şey yok. Sapsağlamlar. Şimdi arkadaşlar size kullandığım yemleri ve şeyleri göstereceğim. Siz de kullanabilirsiniz. Şunu atayım ya. Bir şey ne şey yok. Kötü lan. Boş. Neyse arkadaşlar, şimdi size şey göstereceğim. Kullandığım vitaminleri göstereyim arkadaşlar. Evet. Biopet Activite multivitamin arkadaşlar. Bakalım şöyle, dur bakayım. Ben bir bakayım, göstereyim size de. A, bakın şuradan odaklarız. A, D3, vitamin E, vitamin B6, B1, biotin. Yani hepsi var. Kullanım kılavuzu da var zaten. Şurada Apex'in vitamini var. A, D3, E, C. Bunların ikisini de veriyorum arkadaşlar. Şunları bir aşağı alalım. Burada yulaf var. Tüye giriyorlar ya arkadaşlar. Yulafım da az kalmış. Yulaf da alırım. Belki yarın ya da pazartesi bir video çekebilirim arkadaşlar. Salı günü siz izlersiniz o videoyu. Şey videosu çekeceğim arkadaşlar. Pet Shop'a gidip yulaf alacağım. Bir iki tane de ihtiyaç var, onu alacağım. Şunlara şey alacağım. Adı neydi lan onun adı? Tül alacağım. Şunlara bir de yuvalık alacağım. Şu yuvalığı arkadaşlar yedekte dursun. İki tane yuvalık alacağım. Plastikli olacak. Bu plastikli değil. Ben plastiksiz aldım. Pişman oldum sonra da. Burada nijer tohumu var. Bak arkadaşlar, bunu bir çay kaşığı ucu kadar katıyorsunuz yemliğinize. Eğer yemleriniz böyle büyükse 2 çay kaşığı ucu kadar katıyorsunuz. Bak, nijer tohumu çok faydalıdır arkadaşlar. Hem protein olarak kuşlara. Burada kanarya yemim var. Kanarya yeminde az bir şey katıyorum. Yemin yarısına kadar katıyorum. Kanarya yemi kuşlar için çok faydalı ve çok severler arkadaşlar. O kadar seviyorlar ki bunlar dombili oldular. Çok kilo aldılar. Ama sanki dişte biraz yağlanma var gibi duruyordu. İnşallah yağlanma yoktur. Burada özel bir kızıştırıcı yemim var arkadaşlar. Özel bir kızıştırıcı yem.
Şöyle. Bundan da az bir şey veriyorum. Yemlerini katıyorum. Burada aslı yemim var. Yemin markasını göstereceğim arkadaşlar size. Bu Quick'in bir özel bir yemi olması lazım. Kullanıyorum. Vitikrat'ın yemini kullanıyordum ama arkadaşlar yemi değiştirmeye karar verdim. Hem daha ucuz hem de daha kaliteli gibi duruyor bana. Geldi yani. Bu yemin içinde bak özel yulaf falan da var arkadaşlar. Yulafı az katıyorum onun için. Yulaf olduğu için bakın çekirdek var. Onlar da çok seviyorlar zaten. İyi bir bol vitaminli. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Dur şöyle iyi de göstereyim. Hı. Şöyle arkadaşlar hepsini bir alın şurada şöyle. Hepsini böyle veriyorum arkadaşlar. Bakalım hadi bir şey şunları izleyelim. Mavi. Mavi. Arkadaşlar sabah erken uyanıyorlar. Bağırmaya başlıyorlar. Bas bas bağırıyorlar arkadaşlar. Üstlerini kapatıyoruz. Sabahları çok erken bağırdıkları için şimdi böyle enerjileri olmuyor. Özellikle şu dişi arkadaşlar. Şu dişi çok bağırıyor. Nedense bir stres durumu var acaba? Bir göstereceğim onu. Bir abi var da pet shopçu, ona göstereceğim. Gece durup dururken bağırıyor arkadaşlar. Gece de bağırıyor. Sabah da bağırıyor. Arkadaşlar bu erkek kızışmış mı? Bakar mısınız? Sizce kızışmış mı? Dön yavrum. Yok daha kızışmamış arkadaşlar. Daha bunun var. Maviş. Maviş oğlum sen de var ya. Kameradan kaçmak için var ya. Ya. Yeşil dişi zaten jumbo kırıyor. Erkek Çekoslovak. Yuvalık abi, ben bu yuvalığı yedekte dursun diye durduracağım. Yenileri güzel oldu. Arkadaşlar şöyle. Çok sakinler. Video açtım diye mi sakinler? Sabahtan beri ötüyorlar ya. Demek ki yoruldular. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bugün de yemlerimi gösterdim ve vitaminlerimi gösterdim. Verdiğim vitaminleri. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.